Çok güzel bir çalışma, çok güzel bir planlama, çok güzel bir uygulama. Başta tabii arkadaşlarımızın yaptığı planlamalar, diğer taraftan da tüm efendim bu konuda iş yapanların, bütün kurumlarımızın, kuruluşlarımızın, çalışanlarımızın, mühendislerimizin, emekçilerimizin, herkesin buraya gelip de emeklerini burada sergilemesi, herkesin birbirini görmesi gerçekten güzel bir, en azından bir motivasyon kaynağı, en azından iddialarımızın devamını sağlıyor. İnşallah bu önümüzdeki dönemde çok daha gelişerek devam edecek ve çok ciddi atılımların da bunlar temellerini oluşturuyor. Bugün bu çalışmaları yapanlara, planlayanlara, icra edenlere, bu konuda emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Kendilerini kutluyorum. Son derece başarılı bir organizasyon ve bütün orada çalışanların da katılımcıların da yüksek bir moralle, yüksek bir motivasyonla, son derece istekli ve azimli olduklarını da görmekten ayrıca mutlu olduğumuzu burada belirtmek istiyorum.